Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Ra'd suresi yirmi dokuzuncu ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine onlar ki amenu iman etmişler ve amilu salihati salih ameller işlemişlerdir. Tuba ne mutlu lehum onlara ve husnu ne güzeldir meab varacakları yer. Kezalike işte böyle erselnake seni gönderdik fi ümmetin ümmet içinde. Kad halet gelip geçmiş olan min kabliye kendilerinden önce ümemün nice ümmetler litetluve okuyasın aleyhimu onlara karşı ellezine uhayne vahyettiğimiz kitabı ileyke sana ve hum onlar yekfurune küfredip dururken bir rahmani rahmana kul de ki huve o Rabbi Rabbimdir. La ilahe illahu ondan başka ilah yoktur. Aleyhi ona tevekkültü dayandım ve ileyhi meteb tövbem de onadır. Velev eğer enne gerçekten Kur'anen bir kitap ki suyirat yürütülse bihi onunla el cibalu dağlar ev veya kutiat parçalansa bihi onunla el erdu yeryüzü ev veya küllime konuşturulsa bihi onunla el mevte ölüler bel fakat lillahi Allah'ındır el emru emir cemi'a bütün. Efelem yeyesi üm, ümidi kesip anlamadılar mı? Ellezine amenu iman edenler enlev yeşâullahu eğer Allah dileseydi leheden nâse cemi'a bütün insanlar toptan hidayet buyur, buyurulurdu. Ve la yezalu duracak ellezine keferu o küfredenler tusibuhum başlarına inip bima sana'u yaptıklarıyla qariyatun musibet ev veya tehullu konacaktır gariben yakınına min darihim yurtlarının hatta sonunda yetiye gelecek vaadullahu vaadullahi Allah'ın vaadi. İnnallaha muhakkak Allah la yuhlifu şaşırmaz el mi'ad vaat ettiği zaman. Ve lekad istuhzi'e yemin olsun ki alay edildi. Bir rusulün peygamberlerle de min kablike senden önceki feemleytu mühlet verdim lillezine keferu o kafirlere. Thümme sonra ehadtuhum tuttum ceza verdim. Fekeyfe o vakit nasıl kâne oldu ikab azabım. Efemen huve başka kim vardır? Kaimun hükümran ala külli nefsin her nefsin üzerinde bima kesebet bütün kazancıyla ve cealu koştular lillahi Allah'a şuraka ortaklar. Kul de ki semmuhum isimlerini söyleyin. Em ya tünebbiunehu ona haber vereceksiniz. Bima la ya'lemu bilmediği bir şey mi? Fil ardı bu arzda em yoksa bi zahirin anlamsız minel kavli kuru bir laf mı? Bel züyyine hoş gösterildi. Lillezine keferu küfre saplananlara mekruhum kendi oyunları ve suddu saptırıldılar ani sebili hak yolundan ve men kimi yudlilillahu Allah saptırırsa fema lehu onun yoktur min had doğru yola getirecek.
Lehum onlara vardır azabun bir azap fil hayati dünya dünya hayatında ve la azabul ahireti ahiret azabı ise eşak daha çetindir. Ve ma lehum onların yoktur minallahi Allah'tan min vak koruyacak da. Meselu misali şöyledir. El cenneti cennetin elleti vu'idel muttakin muttakilere vaat olunan tecri akar min tahtel enhar altından ırmaklar akar. Üküleha yemişleri daimun süreklidir ve zul ve zilluha gölgesi de. Tilke işte bu ukbellezine tekav takva yolunu tutanların mutlu sonudur. Ve ukbel kafirine kafirlerin akıbeti ise ennar ateştir. Vellezine eteynahum kendine verdiklerimiz el kitabe kitap yefrahune sevinç duyuyorlar. Bima unzile indirilenle ileyke sana ve minel ahsabi hiziplerden men yunkiru inkar eden de ba'dah bazısını. Kul de ki innema ancak umirtu emrolundum en a'budallahi Allah'a kulluk etmekle ve la üşrike bihi ona şirk koşmamakla. <clears throat> İleyhi ona ed'u davet ederim ve ileyhi onadır me'ab dönüşümde. Ve kezalike işte böylece enzelnahu Kur'an'ı indirdik hükmen arabiyen Arapça bir hüküm olmak üzere. Ve leni teba'te yemin olsun ki uyarsan ehvâehum hevalarına ba'de sonra ma ca'eke sana vahiyle gelen minel ilmi bu ilimden maleke sana yoktur minallahi Allah'tan min veliyyin ne bir dost ve la vak ne bir korucu. Ve lekad yemin olsun ki erselna gönderdik rusulen peygamberler min kablike senden önce ve cealne lehum onlara verdik ezvacen eşler ve zürriye ve soy. Ve ma kâne gücü yoktur li rasulün hiçbir peygamberin en ye'tiye getirmeye bir ayetin bir mucize illa ancak biiznillah Allah'ın izni olma izniyle. Likulli her ecelin ecel için kitap bir yazı vardır. Yemhullahu Allah silip süpürür ma yeşâ'u dilediğini ve yuthbit ve olduğu gibi bırakır. Ve indehu onun katındadır ümmül kitap ana kitap. Ve imma nuriyenneke sana gösterecek ba'dellezî ne'iduhum onları yaptığımız vaadin bazısını ev yahut neteveffeyenneke seni vefat ettirsek fe inneme aleyke yine de sana düşen el belâg tebliğdir ve aleyna bizedir el hesap hesap. Evelem yarav görmüyorlar mı ki enna biz ne'ti duruyoruz el arda yeri nenkusuha onu eksiltip min etrafiha etraflarından. Vallahu Allah yahkumu hükmünü öyle yürütür ki la muakkibe değiştirecek yoktur li hukmih onun hükmünü. Ve huve o seri'u çok hızlı el hesap hesap görür. Ve kat muhakkak mekarellezi mekara hile yaptılar. Ellezine min kablihim onlardan öncekiler. Felillahi Allah'a aittir el mekru hilelerin cezası cemia bütün. Ya'lemu o bilir ma teksibu ne yapacağını küllü nefsin herkesin. Ve seyalemu yakında bilecektir el küffaru kafirler de limen kime ait olduğunu ukbed, ukbeddar bu dünya akıbetinin.
Ve yekulu ve diyorlar ellezî keferu o kafirler leste mürsela. Allah'ın bir peygamberi değilsin. Kul de ki kefe yeter billahi Allah şehiden şahit olarak beyni benimle ve beynekum sizin aranızda ve men indehu ve kendisinde bulunanlar ilmül kitap kitabın ilmidir. O kafirler sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlar. De ki benimle sizin aranızda şahit olan Allah yeter. Bir de yanında yanında kitap ilmi bulunan yeter.